Herkese iyi akşamlar. Ee, bu yıl altmış dokuzuncusu düzenleniyor e, Gillette Milliyet Ödülleri'nin ve P and G ailesi olarak e, yıllardır bu güzel gecenin e, önemli bir destekçisi olduğumuz için çok mutluyuz. Öncelikle ülkemizi derinden etkileyen e, depremden dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum ve de e, yaralarımıza da acil şifa diliyorum. E, sevgili Sayın Tankut Tunalı'nın söylediği gibi Gillette ailesi olarak bütün markalarımızla ilk günden beri e, depremzede vatandaşlarımızın yanındayız ve onları da desteklemeye devam edeceğiz. Bölgede aynı zamanda da sporla ilgili de çeşitli projelerimiz olacak ve orada özellikle o gençlerin, çocukların e, iyileşmesi adına pek çok projeler yapacağız ve onların yanında olmaya devam edeceğiz. Şimdi Gillette markamızla biliyorsunuz uzun süredir bu güzel gecenin sponsoruyuz ama bize bir de Braun markamız var. Braun'la da e, bu geceyi nasıl destekleriz diye düşündüğümüzde Braun'a uyan bir kategori olsun dedik. P and G'nin yüz seksen altıncı senesi bu sene. Braun'un da yüz ikinci senesi. Yani bin dokuz yüz yirmi birde hayata geçen bir marka Braun. Ve Braun dediğimiz zaman tüketicilerin aklına ilk gelen şey yıllardır üstün teknoloji ve en üstün kalite. Şimdi dolayısıyla da bu kaliteyi ve teknolojik gelişimi uzun süredir sürdürebilmek önemli. E, Braun olarak da bu uzun sürede başarıyı sürdüren sporcuları desteklemek bizim adımıza çok daha anlamlı geldi. Ve ilk kez veriyoruz bu sene bu ödülü. Şimdi ben e, arkadaşlardan bu ödülü alacak sevgili sporcumuzun başarılarını yazmasını istedim. Çok fazla tuttu. O yüzden e, profesyonel hayatındaki başarılarını şimdi ben size söyleyeceğim. on üç senedir profesyonel spor yapıyor. E, sayısız Türkiye Lig şampiyonluğu, sayısız Türkiye Kupası şampiyonluğu, Cumhurbaşkanlığı Kupası şampiyonlukları, bir Euro Cup ve bir de Euro Lig şampiyonluğu ve bu sadece on üç senede profesyonel hayatındaki şampiyonlukları. Ben izninizle bu ödülü sevgili Olcay Çakır Turgut'a vermek için kendisini buraya davet ediyorum.
Sevgili Olcay Çakır Turgut.
Fenerbahçe'nin kaptanı sevgili Olcay, sürdürülebilir başarı ödülünün sahibi.
Ee, Herkese öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ee, bu ödülü layık gördüğünüz için herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ee, çok uzun bir serüven benim için bu. yedi yaşında başladığım bir basketbol hayatım var. on iki yaşında da ailemden ayrılıp İstanbul'a geldim. Ee, ülkemi temsil etmek için, Fenerbahçe'yi temsil etmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. İnşallah sizleri güzel bir şekilde temsil edebiliyorumdur. Herkese teşekkür ederim.
Yürekten tebrik ediyoruz. Braun Sürdürülebilir Başarı Ödülü Olcay Çakır Turgut.